Donanım Haber'den herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Sunny'nin Hero Pro model isimli robot süpürgesine birlikte bakacağız. Dilerseniz ilk olarak kutu içeriğiyle başlayalım. Kutudan ana ünite beraberinde altı yüz mililitre kapasiteli toz haznesi ve biri içerisinde biri beraberinde olmak üzere iki adet HEPA filtre, üç yüz yetmiş mililitre su tankına sahip olan paspas ünitesi ve ekstra paspas bezi, toz toplama ünitesi, toz torbaları ve güç adaptörü, sağ ve sol bölme için ikişer adet yan fırça ve temizlik fırçası, uzaktan kumanda, kurulum için yardımcı kitapçık ve garanti belgesi, kullanım kılavuzu gibi dokümanlar çıkıyor. Sunny Hero Pro'nun kutu içeriğiyle bugüne kadar ofisimize uğrayan en geniş çaplı süpürgelerden biri olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Tasarımsal hatları itibariyle pek çok robot süpürgeden aşina olduğumuz yuvarlak tasarım burada da kullanılmış. Üst kısımda hızlı bir şekilde haritalama yapmanıza olanak tanıyan L D S lazer navigasyon sensörü yer alıyor. Bununla birlikte güç ve şarj ünitesine dönüş butonlarıyla kablosuz ağ bildirim ışığı konumlandırılmış. Genel görünüm itibariyle sade ve şık bir yapısı olduğunu söyleyebiliriz. dokuz nokta sekiz santim yüksekliğe sahip olan süpürgenin arka kısmını çevirdiğimizde ise toz ve paspas ünitelerini yerleştirebileceğimiz hazne kısmını, takıp çıkarması oldukça kolay olan döner fırçayı, iki santime kadar yüksekliklere tırmanma kabiliyeti bulunan tekerlekleri, yan fırçaları yerleştirebileceğimiz bölmeleri ve üç yüz altmış derece dönebilen tekerleği görüyoruz. Toz filtresi alışageldiğimiz bir tasarıma sahip. Üst kısmındaki bölmeyi açarak HEPA filtreye ulaşabiliyorsunuz. Sunny Hero Pro temizlik işlemi sırasında filtre, köpük filtre ve HEPA filtre olmak üzere üç kademeli bir filtreleme uyguluyor. Hem kuru hem ıslak temizleme yapabilen süpürgede ıslak temizleme işlemi için tek yapmanız gereken toz haznesini çıkarıp paspas aparatını takmak. Bu aparatın alt kısmında su haznesini doldurmanız için bir kapak bulunuyor. Üzerindeki paspas bezi cırt cırtlı bir yapıda. Kolay bir şekilde çıkarılıp takılabiliyor. Yedek bez olması da şayet temizliğe devam edecekseniz ilk bezin kurumasını beklemeden devam etmenize olanak tanıyor. Süpürgede aynı zamanda üç seviye e-troll su sızıntı önleme sistemi mevcut. Şahsen robot süpürgelerde görmekten en çok keyif aldığım özellik toz toplama ünitesi. Sunny Hero Pro modeli de beraberinde iki buçuk litrelik akıllı toz toplama ünitesiyle ve bu ünite için toz torbaları ile birlikte geliyor. Temizlik bitiminde tozları kendi haznesine aktarıyor ve standart modellere oranla çok daha uzun aralıklarla sadece torba değiştirmenizi sağlıyor. Bu sayede kire, toza hiç temas etmeden süpürgenizin haznelerini temiz tutabiliyorsunuz. Dilerseniz bundan sonrasına süpürgemizi kurarak devam edelim. Bunun için yapmanız gereken şeyler basit. Toz toplama ünitesini fişe takıyorsunuz ve Sunny Hero uygulamasını mobil cihazınıza indirerek hesabınızla giriş yapıyorsunuz.
Sonrasında ister ürün beraberinde gelen kağıttan isterseniz de uygulama üzerinden yönlendirmeleri takip ediyorsunuz. Uygulama üzerinden cihaz ekleme seçeneğiyle sahip olduğunuz süpürge modelini seçiyorsunuz ve güç tuşuna belirli bir süre bastıktan sonra süpürge eşleşme moduna geçiyor. Süpürgeyi telefonunuzla aynı iki nokta dört gigahertz ağına bağladıktan sonra eşleştirme işlemi başlıyor ve kısa bir süre içerisinde tamamlanarak cihazınız hesabınıza eklenmiş oluyor. Bu aşamadan sonra ilk iş evinizin haritasını çıkartmak. Bunun için uygulama üzerinden ilk temizliği başlatıyoruz. Süpürge üzerindeki lazer navigasyon ve çarpışma sensörleriyle birlikte sabit ve hareketli nesneleri algılayarak temizlik yapacağı yerin haritasını çıkarmaya başlıyor. Bu sırada ilk temizliğini de yapmış oluyor. Sunny Hero Pro dört farklı motor seçeneğiyle birlikte geliyor ve en yüksek kademedeyken dört bin Pascal seviyesinde emiş gücü sunuyor. Gürültü seviyesi altmış desibelin altında olan süpürge beş bin iki yüz miliamperlik pille birlikte geliyor ve bu pil sayesinde iki yüz on beş dakikalık çalışma süresine sahip. Pilini üç saatte şarj edebilen süpürge şarj seviyesi yüzde yirminin altına indiği zaman otomatik olarak ünitesine dönüp şarjını belirli bir seviyeye çıkarttıktan sonra temizlik işlemine kaldığı yerden devam edebiliyor. Ek olarak üzerinde düşme sensörleri de yer aldığı için şayet çok katlı, merdivenli bir mekandaysanız endişe etmenize gerek kalmıyor. Ayrıca duvar boyu, zikzak, spot ve rastgele şeklinde farklı ilerleme yöntemleriyle temizlik yapabiliyor. Yaptığımız işlemler sırasında süpürgenin halı ve sert zemin ayırt etmeksizin gayet iyi bir iş çıkardığını ve etrafa serpiştirdiğimiz kirleri çok net bir şekilde temizlediğini söyleyebilirim. Başlangıçta süpürge beraberinde bir de kumanda geldiğinden bahsetmiştik. Bu kumanda üzerinde bir dijital ekran ve temizlik modlarıyla yönlendirme için tuşlar yer alıyor. Zaten bütün işleri süpürge otomatik olarak yapabiliyor ama şayet telefonunuzla kontrol edemeyecek bir durumdaysanız kumandayla da süpürgenizi yönlendirebilirsiniz. İlk süpürme işleminin bitişiyle birlikte artık haritamız hazır hale geliyor ve uygulama üzerinde hem harita hem de süpürgeye dair yapabileceğimiz pek çok ayar bulunuyor. Kısıtlanmış alan seçeneğiyle süpürgenizin girmesini istemediğiniz bölmeleri kısıtlanmış alan olarak belirleyebilir veya belirli bir noktadan öteye gitmesini istemiyorsanız sanal duvarlar oluşturabilirsiniz. Bölüm düzenleme menüsünden odalarınızı bölümlendirebilir, bölümlenmiş odaları birleştirebilir, odalarınızı isimlendirebilir ve tüm odalar için ayrı ayrı temizlik sırasında motor hangi güçte çalışacak, ıslak temizleme yapılacak mı, yapılacaksa ne seviyede olacak, bir kez mi yoksa iki kez mi temizlik yapılacak gibisinden ihtiyacınıza göre her odaya özel temizlik programları oluşturabilirsiniz. Ana ekranda mevcut temizliğin süresini, metrekare cinsinden değerini ve şarj durumunu görebilir, akıllı temizlik moduyla özelleştirdiğiniz temizliği başlatabilir, alan temizliğiyle belirli bir alanı, oda temizliği seçeneğiyle istediğiniz odaları istediğiniz sırayla ve bölge temizliğiyle de odalardan bağımsız olarak seçeceğiniz bölgelerin temizlenmesi komutunu verebilirsiniz. Ayarlar menüsünde uzaktan kumanda seçeneğiyle telefonunuz üzerinden süpürgeyi manuel olarak kontrol edebilir, harita yönetimi ile haritalarınızı kaydedip çağırabilir ve bu sayede süpürgeyi farklı mekanlarda kullanacaksanız Her seferinde tekrardan harita çıkarma zahmetinden kurtulabilirsiniz. Robotumu bul seçeneğiyle şayet robotu ünitesinde göremezseniz nerede olduğunu bulabilmeniz için ses çıkartmasını sağlayabilirsiniz. Uygulama arayüzünde olduğu gibi süpürgenin kendisinde de Türkçe dil desteği mevcut. Yapacağı tüm işlemlerde sizi Türkçe konuşarak bilgilendiriyor.
Buradayım. Buradayım. Sunny Hero Pro. Size yardımcı olmaktan mutluluk duyarım. Zaman ayarı yapıyorum. Program ayarı yapıyorum. Program ayarı başarılı oldu. Şarj istasyonuna geri dönüyorum. Bekleme konumundayım. Temizliğe başlıyorum.
Zamanlayıcı seçeneğiyle süpürgenin haftanın hangi günlerinde, saat kaçta, evin hangi alanlarında ne tarz bir temizlik yapacağına dair programlar oluşturabilir, emiş gücü ve su seviyesini kademeli olarak ayarlayabilir, ses seviyesi kısmında sesli asistanın sesini arttırıp azaltabilir ve ek olarak kullanmak istediğiniz asistan dilini seçebilir, temizleme geçmişi kısmından geçmiş temizlik işlemlerine dair kayıtları görebilir ve rahatsız etme modunu açarak belirlediğiniz saat aralığında süpürgenin ses çıkarmamasını sağlayabilirsiniz. Bunlara ek olarak Sunny Hero Pro'yu Google ve Alexa gibi sesli asistan sistemleriyle komuta etmeniz de mümkün. Bunun için gerekli ayarları uygulama ana menüsü üzerindeki akıllı sekmesiyle yapabiliyorsunuz. Toparlayacak olursak Sunny Hero Pro modeli bir robot süpürgeden beklenecek pek çok özelliği bünyesinde barındırıyor diyebiliriz. Kendisini ofisimizde kullandığımız süre boyunca performansından oldukça memnun kaldık. Şayet bir robot süpürge arayışındaysanız Sunny Hero Pro modeline göz atabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Sunny Hero Pro robot süpürgeye yakından baktık. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.